Merhaba gençler. Yeni bir konumuzla karşınızdayız. Bölme işlemiyle devam edeceğiz. Bölmenin kurallarını işleyeceğiz ve örnek sorular çözeceğiz bu dersimizde. Bölme işleminde temel bölme işlemini nasıl yapıyoruz? Bir bölünen sayımız var. Bölen sayımız var. Bölüm sonucu ve kalanımız var. Standart bölme işleminde bunlar var. Bunların arasında üç tane temel kural var. Bu temel kuralı hiçbir şekilde atlamamamız gerekiyor. Şurada bir şey, şu bilgiyi verelim önce. Bu işlemdeki tüm sayılar doğal sayıdır ve bölen sayı sıfırdan farklı olmak zorundadır. Neden? Çünkü herhangi bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır arkadaşlar. Bu işlemdeki bütün sayılarımız da ayrıca nedir? Doğal sayılardır. Peki üç temel kuralımız nedir? Birincisi, kalan sayı sıfır ya da sıfıra eşitken, sıfır ya da sıfır, sıfırdan sıfır ya da sıfırdan büyükken ne olmak zorunda? Bölen sayıdan küçük olmak zorunda. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız, bölünen sayıyı bölen sayı çarpı bölüm sonucuna kalanı ekleyerek bulabiliriz. Bu değişmez. Bu iki kural hiçbir zaman değişmez. Üçüncü kuralımız ise kalan sayı, şu işlem sonucunda, bölme işlemi sonucunda kalan sayı bölüm sonucundan küçükse arkadaşlar nedir? Şu iki sayıya bölen sayıyla bölen, bölen sayı ile bölüm sonucuna ne yapabiliriz? Yer değiştirebiliriz. Peki örneklerimizle devam edelim. Örneğimizde şunu diyor. X'i a artı sekiz sayısına bölmüş. Bölüm sonucu a ve kalan dokuz. Yandaki bölme işleminde x ve a birer doğal sayıdır. Buna göre x'in en küçük değeri nedir? X'in en küçük değeri için ne olması lazım? Bölen sayı ile bölüm sonucunun en küçük değeri alması gerekir. E ne olması lazım? dokuzun neyden küçük olması lazım değerli arkadaşlar? Kalan sayının bölen sayıdan küçük olması lazım. E peki bu durumda a en küçük ne olabilir? A en küçük tabii ki ne olabilir arkadaşlar? iki olabilir. A eşittir iki olur. Peki A eşittir iki olursa ne olur? X sayısını bulalım hemen. X sayısı eşittir. A yerine iki yazarsam şöyle olur. iki artı sekiz bölen sayı çarpı bölüm sonucu artı kalanımız da ne? dokuz. Buradan x eşittir on çarpı iki artı dokuzdan sonucumuz ne gelir değerli arkadaşlar? X eşittir yirmi dokuz gelir. Yani x sayısının alabileceği en küçük değer neymiş? yirmi dokuzmuş. Diğer örneğimize devam edelim. Diyor ki A sayısını B'ye bölmüş. Bölüm sonucu sekiz, kalan on beş. C sayısını on dokuza bölmüş. Bölüm sonucu sekiz, kalan B sayısı arkadaşlar. Burası B. Onu söyleyelim. Yanlış anlaşılmasın. Yandaki bölme işlemine göre C'nin alabileceği değerler toplamı.
C'nin düzeltiyorum arkadaşlar. Burada yanlış yazılmış. B'nin alabileceği değerler olacaktı arkadaşlar. Hemen bunu düzeltelim. Bunu B olarak düzeltelim. B'nin alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi birinci işleme bakarsam, ilk bölme işlemine bakarsak nedir? on beş sayısı nedir? B'den küçüktür. Yani B on beşten büyük. İkinci bölme işlemine baktığımızda ne olmak zorunda? B sayısı on dokuzdan küçük olmak zorunda. Yani kalan on dokuzdan küçük olmak zorunda. E ikisini birleştirirseniz B ne olmak zorunda değerli arkadaşlar? on dokuzdan küçük, on beşten büyük olmak zorunda. E alabileceği değerler toplamını alt alta yazalım. on altı olur bu aralıkta. on yedi bir de ne olabilir? on sekiz olur. Toplarsak bunu nedir? altı, yedi, on üç, sekiz daha yirmi bir, elde iki var. Ne yaptı sonuç? elli bir oldu değerli arkadaşlar. Yani B'nin alabileceği değerler toplamı kaçmış? elli birmiş diyoruz. Evet. Şimdi bölen sayı ile kalan sayı arasında bir bağıntı var arkadaşlar. Bölen sayı ile kalan sayı arasında bir bağıntı var. Bu ilerleyen konularda bölünebilme kurallarında EBOB EKOK'ta da geçerli olacak, bilginiz olsun. Şimdiden uyarayım. Şimdi kuralımız şu. M sayısının x'e bölümünden kalan küçük m, büyük N sayısının x'e bölümünden kalan küçük n olmak üzere. Şimdi eğer bize büyük M ile büyük N'nin çarpımının x'e bölümünden kalanı sorarsa arkadaşlar ne yapıyoruz? Kalanlarla işlem yapıyoruz. Yani küçük m ile küçük n'nin x'e bölümünden kalana bakacağız. Yani sayıların kendisiyle değil kalanlarla uğraşacağız. İkinci kuralımız şu. M artı eksi n, büyük M artı eksi n büyük n'nin x'e bölümünden kalan içinde neye bakacağız değerli arkadaşlar? Küçük m ile küçük n'nin toplamına ya da farkına bakacağız. Toplamı ya da farkının x'e bölümünden kalana bakacağız diyoruz. Peki eğer hani m küçük m artı n'de nedir? Küçük m artı n'de nedir? Sonuç negatif gelmez. Ama m eksi n'de ne olabilir değerli arkadaşlar? Sonuç negatif gelebilir. Bu durumda ne yapacağız? Sonuç pozitif oluncaya kadar ne yapıyoruz? X ekliyoruz. Yani hangi sayıya böldüysek sonuç pozitif olana kadar o sayıyı eklemeye devam ediyoruz. Pozitif olduğu yerde de bırakıyoruz. Örnek üç ile devam edelim. Bir A sayısının yedi ile bölümünden kalan beş, B sayısının yedi ile bölümünden kalan dörttür. Buna göre A B çarpımının yedi ile bölümünden kalan kaçtır? Şu örnek şöyle açıklayalım bunu arkadaşlar. A sayısını ne yapmış? A sayısını yediye bölmüş. Kalanın beş olduğunu söylüyor. B sayısını da yediye bölmüş. Kalanın dört olduğunu söylüyor. Bize şimdi A çarpı B'yi sordu ya. Burada A'nın yerine ne yazacağım arkadaşlar? A'nın yerine ne yazacağım? Kalanı yazacağım. Yani beşi yazacağım. beş çarpı. B'nin yerine de neyi yazacağım değerli arkadaşlar? dördü yazacağım. beş çarpı dört kaç yaptı? yirmi. E sonuç yediden büyük hocam. yediye bölmeye devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bulduğumuz bu sonucu yediye böleceğiz. Ne zamana kadar? Sonuç yediden küçük oluncaya kadar. yediye böldüm. Kaç kere var? iki kere. iki, yedi, on dört.
Ne yaptık? Çıkarma işlemini yaptığımızda kalan sonuç ne diyoruz? altı diyoruz. Yani biz bu iki sayıyı çarptığımızda, yani A sayısıyla B sayısını çarpıp yediye böldüğümüzde kalan ne olacakmış? altı olacakmış diyoruz. Örnek dört. Dördüncü örneğimizde devam edelim. Bir x sayısının dokuz ile bölümünden kalan dört, y sayısının dokuz ile bölümünden kalan yedidir. Buna göre x eksi y sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bu dediğinde ne yapıyoruz? X'in yerine dokuz ile bölümünden kalan kaç? dört. dört alıyoruz. Eksi. Y'nin dokuz ile bölümünden kalan kaç? yedi. Buraya da yedi yazıyoruz. dörtten yedi çıktı, kaç kaldı? Eksi üç kaldı. E hocam sonuç negatif geldi. Önemli değil. Ne demiştik? Sonuç eksi üç mü geldi? Kaça bölüyorduk biz? dokuza bölüyorduk değerli arkadaşlar. O zaman sonuç pozitif oluncaya kadar dokuz ekleyeceğiz. Bir kere bir ekleyelim. üçe, eksi üçe dokuz ekledim. Ne oldu sonuç? altı. O zaman kalan sonuca ne diyorum ben arkadaşlar? Bu işlemin sonucuna ne diyorum? altı diyorum. Yani x eksi y sayısını dokuz ile böldüğümüzde kaç kalacakmış? altı kalacakmış diyoruz. Çıkmış sorularımız, çıkmış sorumuzla, çıkmış iki tane sorumuzla devam edelim ve bu konuyu bitirelim. Diyor ki M artı üç sayısı, düzeltiyorum. M sayısını üçe bölmüş iki kalmış. kırk beşi M'ye bölmüş üç kalmış. Yandaki bölme işlemine göre M pozitif tam sayısının rakamları toplamını istiyor bizden. Şimdi buraya baktığımızda ne olması gerekiyor? Şuraya bir x yazalım. Nedir? kırk beş sayısı neye eşittir değerli arkadaşlar? M çarpı x artı üç. Artı üçü karşıya gönderirseniz kırk iki eşittir M çarpı x. Burada artık değer vermemiz gerekiyor. Ama değer verirken ne yapacağız değerli arkadaşlar? Şuradaki bölme işlemine uygun değerler vereceğiz. Yani nasıl? M yerine vereceğimiz sayıyı üç ile böldüğümüzde kaç kalacak? iki kalacak diyoruz. Peki ne olabilir bu sonuçlar? Şöyle başlayabiliriz. kırk iki çarpı bir desem, M'nin yerine kırk iki alsam kırk iki üçe tam bölünür. Olmaz. Peki kırk ikiden sonra şöyle yazalım. iki çarpı yirmi bir desem değerli arkadaşlar, M'nin yerine yirmi bir almam gerekir. M yirmi bir sayısı üçe tam bölünür. Bu da işimize yaramaz. Peki kırk ikiyi üçe bölersem ne olur? on dört olur ve aradığım değer galiba bu. on dört. M'nin yerine on dört yazarsam on dördü neye böleceğim? üçe böleceğim. Kaç kere var? dört kere var. üç kere dört on iki. Sonuç ne kaldı? Bakın iki. Demek ki bizim M değerimiz kaç olacakmış arkadaşlar? on dört olacakmış. E bize neyi soruyordu? Rakamları toplamını soruyordu. E toplayalım. bir ile dördü topladığımız zaman sonuç kaç olacak değerli arkadaşlar? beş olacak diyoruz. Peki bir diğer sorumuza devam edelim ve konumuzu bitirelim. üç basamaklı A B A doğal sayısının iki basamaklı A bir doğal sayısı ile bölümünden elde edilen bölüm on üç, kalan on dokuz oluyor. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır? Bölme işlemini şuraya bir yazayım ben. Biz A B A sayısını neye bölmüşüz?
A bir iki basamak sayısına bölmüşüz. Bölüm sonucunu on üç demiş. Kalana da ne demiş değerli arkadaşlar? on dokuz demiş. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Kuralları işletmemiz gerekiyor tabii ki. Nedir? A B A sayısı neye eşittir değerli arkadaşlar? A B A sayısı eşittir on üç çarpı A bir sayısı artı bir de on dokuzumuz var. Burada sayıları çözümlememiz gerekiyor. Daha önce bunu işlemiştik. Çözümlemeyi nasıl yapıyorduk? Basamaktaki rakamlarla basamak değerini çarparak işlemlerimize devam ediyorduk. Peki burada nedir? yüz tane A yazalım. Çözümlememizi yapalım. yüz tane A artı on tane B artı bir tane A eşittir. on üç çarpı parantezin içini çözümleyelim. Nedir bu? on tane A artı bir. Bir de neyimiz var? Parantezin dışında artı on dokuzumuz var. Peki yüz tane A burada var. Bir tane de burada var. yüz bir tane A oldu. yüz bir tane A artı bakın ne oldu? on tane B geldi. Burada ne yapalım? Parantezin içine dağıtalım. on üçü parantez içine dağıtıyorum. Ne geldi değerli arkadaşlar? yüz otuz tane A artı on üç bir de neyimiz var? on dokuzumuz var. Peki on B burada dursun. on B burada dursun değerli arkadaşlar. yüz bir A'yı karşıya attığımda ne kalır? yirmi dokuz tane A kalır. Artı bir de neyimiz var? on üç ile on dokuzu toplarsak otuz iki olur. E peki burada değer vermemiz gerekecek. Onu da kırmızı renkle göstereyim. Şimdi A'nın yerine iki yazsam ben ne olur burası? A'nın yerine iki yazarsam iki ile yirmi dokuz çarparsam ne gelir? elli sekiz mi gelir? elli sekiz artı otuz iki. İkisini toplarsam ne oldu? on tane B eşittir. Kaç oldu arkadaşlar buradan? doksan oldu. E B değerimiz buradan kaç geliyor? dokuz geliyor. E ne demiştik? A değerimiz kaçtı? iki idi. B değerini kaç bulduk? dokuz bulduk. E A artı B ne olur değerli arkadaşlar? İkisini toplarsam on bir olur diyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Videoların devamı gelecek değerli arkadaşlar. B kanalım videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize şimdiden iyi de iyi çalışmalar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Başarılar diliyorum.